Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir 10 vs 10 canlı klan savaşıyla sizlerle birlikteyim. Çok uzatmadan video girişini hemen göstermek istiyorum. Bir tazı balon etkinliği görüyoruz. Şu an süper büyücüler ay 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 hasar yediler. Belediyeye vurmaları lazım. Kaya saçarı aldılar. Belediyeye vurabiliyorlar mı buradan? Vuruyorlar. Oy, az kalsın vuramıyordu. Vallahi dondurma büyüsü gelmese o belediye inmiyordu kankalar. Güzel, belediye ile birlikte kaya saçarın ikisini de almış. Şimdi kahramanlarla güzel değer almaya çalışacak. Saldıran da Elif Hanım bu arada. Haydi bismillah dedik. Klan kalesiyle birlikte barbar, kral, kraliçe hepsi gönderildi. Zehirimiz atıldı. Bir tane de bizim buz golemimiz atıldı. Şimdi rakip klan kalesi indi. Duvarı da açtı oradan. Güzel görünüyor. Şu an çok güzel görünüyor. Bir duvar kırıcı daha atması güzel olurdu buradan. Çünkü ordunun şuradan içeriye girmesini isteriz. Ordu dediğim kahramanların yani. Solda çalıştı duvar kırıcı. Bu bizim için kötü oldu dediğim anda öküz sen nasıl bir kralsın be. Öküz, sana öküz diyenler kendisi öküz lan. Senden akıllısı yok öküzler. <laughs> İlginç bir espri oldu. Tamam, kralın özelliği geldi. Çoklu cehennem kralı görmedi sürece dediğim anda kralı oradaki sıpalar çekti. Öküz. Öküz lan, nasıl bir insansın öküz sen lan. Oğlum öküzün yaptığı işe bakın lan. Adına öküz dersiniz ha. Helal olsun be. Öküz şu anda kartal topu dahil rakibin birçok savunmasını aldırdı. Vallahi aldırdı. Oha, köyü öküz üçledi lan. Öküz de köy üçler miymiş demem. Bundan sonra demem agalar. Bir hızlandırma büyüsü, arkadan temizlik askerleri gördüğünüz gibi atıldı. Şu çoklu var ya, canımızı sıkabilir. Abi niye çokluya gitmiyor hiçbir insan? Gel lan buraya. Heh. İki tane vursanız öleceksiniz. Öldü. Öküz mü aldı? Bu savaşı öküz aldı mı almadı mı? Yemin ediyorum öküz aldı lan. Abi çok güzeldi lan. Hayatımda gördüğüm ilk öküz saldırısı. Duvarları tek tek arkadaşlar önce şuradan açtı, sonra şuradan açtı, sonra da şuradan açtı ya. İnanılmaz abi ya, mükemmeldi. Öküzün saldırısını izledik. Estağfurullah Elif Hanım, tabii ki size demedim. İlk üçlüğümüzü aldık arkadaşlar. Daha önce bir tek iki tane de iki yıldızımız varmış. Arkadaşlar şimdi ben saldıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tekte de kalsam sizinle paylaşacağımı unutmayın. Planımı yaptım. Yeni ordum. Bunun videosunu size normalde çektim de. Herhalde atmamış olmam lazım. Şimdi bir sinsicik şuradan, bir sinsicik şuradan.
Orduyu şuradan bölelim. Bir tane elimde okçu var. Okçu şuradan yer temizler. Bir tanecik de olsa. Şimdi bebe ejderle şuradan koridor açmam lazım. Hemen şuraya bir bebe ejder, bir tane de balon. Çok güzel. Kahramanları sağdan atacağım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şuradan ordumun hepsini gönderiyorum. Ejderha binicilerimi de attım. Koruyucumu attım. 3 adet balonumu attım. Kraliçemi de attım. Şimdi Zeppelin'i tam şu hizadan planladım. Şöyle lav tazımı da salladım gitti. Evet arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Koruyucu özelliğime son anda güzel bastım. Tam şu noktada indireceğim. Planım bu şekilde indirdim. Görünmezliğimi attım. Şimdi öfkemi yapıştırdım. Bir görünmezlik daha attım. Süper okçularımız değer alıyor kankalar. Öyle boşta durmuyor. Hadi belediyeye de sıkın. Canlar hadi hadi hadi, kaya saçar belediye, ne var ne yok alın. Kraliyeti aslında orduya dahil etmem lazım acilen. Çünkü çok zarar veriyor. Tamam. Elimde bir tane duvar kırıcı var. Şuradan atayım. Barbar kral, barbar kral gelir. Heh, iş yapar belki. Hem zarar verdik. Şimdi nereye atsam şuraya bir tane attım. Heh, dondurmam burada güzel iş yapacak. Şurada bir kaya saçar var. Can sıkacak. Yani kraliyet özelliği duruyor. Güzel. Şimdi bir tane ejderha bayağı temizliğe yardım edecek. Şu okçuyla birlikte hava savunmasını alırsak güzel. Yani bayağı bir iş yapmış olacağız da kaya saçarın canı geri doldu lan. Kaya saçara kraliçemiz ulaşıyor. Bir tek o şey yani %86 bir tek o moral veriyor. Bir böyle acaba olur mu dedirtiyor. Kraliçemiz full can. Bakalım kraliçe bu kez demir öküz üçledi. Bu kez de kraliçe üçleyecek mi? Son seviye öküzün ne kadar önemli olduğunu gördük az önce. Şimdi de bakalım son seviye kraliçe. Yanında da baykuş var. Bir adet de ejderha var. Kraliçenin tanklanması güzel. Ejderha bayağı tankladı kraliçeyi. Ölmüyor bir türlü. Yani %5, %35 saniyemiz kaldı. Heh, ejderhamız vefat etti. Olacak gibi be. Baykuşumuz da vefat etti. Kraliçemiz özelliğiyle bu köyü alır mı? Şimdi karar vereceğim. Bak. Evet. Kraliçenin özelliğini bilerek bastım. Atı görsün. Şöylece 3 yıldızımız. Kaya saçara vur. Kaya saçara vur. Kraliçe ne yapıyorsun? Sakın ölme. Sakın sakın sakın. Oh be. Son saniyede çıldırıyordum ya. Evet arkadaşlar, bu kez de kraliçe full köyü üçledi atla birlikte. Biraz önce öküz üçledi, şimdi de at kraliçeyi canladı ve tankladı, sonunda da yine üçletti. Kahramanların önemi.
Arkadaşlar az önce hemen hızlı bir şekilde savaştan çıktım. Hemen Medet abi saldırıyor. Onun saldırısı da klonlu süper okçu saldırısı. Yani o kahramanları benden farklı bir şekilde kullanıyor arkadaşlar. Bakmayın ordunun aynı olduğuna. Herkesin stratejisi gerçekten farklı. Bakın o barbar kralla kraliçeyi içeriye soktu. Kartal topu, işte rakip barbar kral vesaire. Onlara iki tane de kelle avcısı atacak şuradan. Zeppelin'le birlikte yollayacak. Kelle avcısını da atmayı unuttu bu arada. Zeppelin'i gönderiyordu çünkü o ara. Rakip barbar kral indi. Kartal topu da indi. Zeppelin yoluna devam ediyor. İki klonu geldi. Öfkesi, görünmezliği çok hızlı geldi. Çabuk görünmezliği hafif sola atması gerekiyordu. Şu an okçular çıktı görünmezlikten. Canım sıkıldı. Bayağı bir okçu vefat etti orada. Yani belediyeyi alırlar mı? Alırlar. Bir görünmezlikle daha alır belediyeyi. Ama daha fazla savunma alabilirdi. Buna rağmen üçleyebilir. Neden olmasın ya? Üçler mi üçler abi. Çünkü ordusu çok güçlü hala. Kraliçenin özelliği, kraliyetin özelliği. Yani birkaç tane de, hatta şurada iki tane ejderha binicisi full can. Şu hava savunmasını alırlar. Hızlıca alırlar hem de. Üst taraftan da kraliyet geldi. Oy çok güzel oldu. Kaya saçar da indi. Kraliyetin özelliği hala duruyor da şurada çok fazla birim var ya. Ama koruyucu ne destek attı lan. Koruyucu ne destek attı abi. Vallahi koruyucu çok güzel destek attı da. Şimdi kraliçenin gücü buraya yeter mi? Süre sıkıntımız yok. Bu konuda şeyiz en azından. Koruyucu az şu tarafa gitseydi var ya. Neyse. Lan ejderha binicisi ölmemiş, geldi şurada bir sürü savunma aldı. Aslanım benim lan. Oldu abi. Bu 3 yıldız değilse hiçbir şey 3 yıldız değil. 3'te 3 gidiyoruz. Çok mutluyum. Videoya girdim. 3 tane mis gibi üçlüğümüzü aldık ya. En mutlu olduğum zaman. Bu üçlük bile videoya yeter. Ben şu an mutluyum. Hem video çıktı hem de çok güzel saldırılar yaptık. Keyif alıyoruz yani bir yandan da. Bakın ayrı iki strateji izlediniz Süper Okçu'da. Bir tanesinde kahramanlar güzel kullanıldı. Bir tanesinde süper okçular daha etkin kullanıldı. O şekilde söyleyeyim. Güzel demeyeyim de etkin diyeyim. Etkinlik olarak o şekilde bravo Medet abi. Eline emeğine sağlık. Yapıyorsun bu sporu be. Aha 8 numaraya TLS Yuşa saldırıyor arkadaşlar. Tam ben saldıracaktım. İyi bir saldırı izleriz gibime geliyor. Süper atıcı saldırısı özledik. Süper atıcı saldırısı yapmayı özledim ya. Oğlum çok güçlü asker be. Ama süper atıcıları buradan içeriye sokarsan kaya saçar 1. X yayları kara mı?
Kara lan, hepsi kara galiba. Bilmiyorum. Ya kara ya kara değil. Bayağı da büyük ihtimal değerlendirdim. Alev atıcı alt köşeden güzel temizliğini yapıyor. Şimdi bir tane öfke bekliyorum koruyucuya. Çünkü öfke gelmezse şifacılarla birlikte pert olurlar. Abi niye kaya saçara vurmuyorsun? Manyak mısın? Heh, kaya saçarı alınca saldırını başlatır diye düşünüyorum. Güzel. Alev atıcı tam istediğimiz yere vurdu. Kaç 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 kaç. Kaç koruyucu kaç. Barbar kral geliyor. Kelle avcısı, kelle avcısı. Lan barbar kral. Hah, kaçtı en sonunda ya. Köyün öbür ucuna geleydin barbar kral. Allah Allah. Bizim koruyucuyu nasıl takip ediyor gavur? Şimdi rakip klan kalesi çıktı. Şu atıcılara bir öfke bekliyorum. Acilinden. Evet güzel. Atıcılar öfkelendiyse orayı darmaduman edeceğiz yani. Ama atıcının bir tanesi öldü. Şu an atıcıları takip etmeye çalışıyorum. Rakip kraliçe işte ne bileyim kraliyet vesaire hepsi pert oldu. Ama atıcıları takip ediyor. Gözüm atıcılar da yani. Şimdi bir koruyucu özelliği bekliyorum dediğim anda geldi. Bir tane de öfke gelecektir koruyucular atıcılara. Koruyucular ne lan? Atıcılara öfke atmadı. Dondurmayla belediyeyi alıyor şu an. Mantıklı buldum. Alabilecek mi işte? Gene de öfke gerekiyor gibi. Gerekmedi be. Bir öfke acil. Acilinden bir öfke lazım. Kraliçe hayatta, kraliyet hayatta. Biniciler çıktı. Abi şuraya kimse gitmedi lan. Şuraya öfkeyi atsaydı işte bütün atıcılar yaşıyordu. Vardır bir bildiği. Vardır diyoruz da şuradaki iskeletler kraliyetin tüm alacağı değeri mahvetti yani. Kartal topuna varana kadar kraliyet alacaktı. Aldı lan. Aldı vallahi 33 saniye yeteceğini sanmıyorum. Rakip barbar krala kelle avcısını şimdi attı da yetmez abi, bu süre imkanı yok. Kraliçe her yere ulaşabiliyor ama sırf barbar kralda oyalanacağı zaman bile 10 saniye. O barbar kral köyü savunur. Acil kraliçeyi basması lazım, o da süre yetmeyecek. Hadi be. Aga be. Aga be. Üzdü. Üzdü. Tüh. Buna bakar mısın ya? %94 süre yetmedi. Evet arkadaşlar, 7 numaraya TLS Yuşa'nın bir saldırısı daha olacak. İzliyoruz bakalım. Bir süper atıcı ordusu izleyeceğiz. Time fail olduk az önce. Time fail ne lan? Time fail ne oğlum? Süre yetmedi işte. Zaman sıkıntısı yaşadık. İlla İngilizce alacak abi her şey. İngilizce olunca biz çok seviyoruz. <laughs> Bakalım. Yani alev atıcı saçmaladı ya. Biraz sağa doğru gider misin alev atıcı? Bir çokluyu alırsa var ya çok şahane olacak. Vallahi bak. Çokluyu al be. Alıyor vallahi. Öfkenin de içinde kaldı koruyucu. Çok güzel oldu ya. Şu çokluya bakın. Çok iyi. Barbar Kral şimdi çağırdı. Dedi ki gel dedi buraya dedi. Aha! Kraliçe vuruyor. Kraliçe koruyucuya vuruyor. Oh be. Son anda dondurdu yemin ediyorum. Çok çok mantıklı zamanda çok iyi oldu. Güzel. Atıcılar toplu halde. Kraliçe, kral hepsi toplu halde merkeze girdi. Bir de buz golem çalışmış ki orada. Yani yeme yanında yat. Bir öfke daha lazım acilen oraya. Şimdi koruyucu özelliği müthiş noktada basıldı. Sağa sola her yere vuruyor atıcılar şu an. Atıcılar sağa sola deyince de sağa sola kaçmazsın be. Şimdi öfkenin içinden çıktı. Bir dondurma büyüsü çok yerli yerinde şurada kullanıldı. Bir öfke daha geldi. Ah ah o atıcı ölmesin. Bak işte. Atıcılar bir türlü kaya saçara vurmadı lan. Şaka mısınız oğlum ya? Atıcı tam vuracak geliyor. Tam vuracak geliyor anasını satayım. Ne klan kalesiymişsin ya. Bak. Kraliyeti de çektik klan kalesi. Çıldıracağım ya. Oğlum şu kaya saçara vuran yok mu la? Allah rızası için he. Sonunda ya. Şimdiye kadar var ya şu kraliyet kaya saçarı aldı. Şunu da aldı. Ondan sonra da şuna vurmuştu yani. Ama bir türlü vurdurmadılar. Oh. Bir çoklu kaldı abi. Oldu bu iş. 18 saniye bize yetecektir. Çok güzel saldırıydı ya. İlmik ilmik işlendi saldırı. Tebrik ederim Yuşa Bey. 9, 8 ve %100 bravo. Böylece 19'a 0 öne geçtik. Ulan tam 10 numarayı incelerken kim saldırdı acaba? Bakalım 10 numaraya saldırdık arkadaşlar. TLS yaramaz saldırıyor arkadaşlar. Ne saldırısı? Süper okçu. Yani burası riskli abi. 6 tane süper okçu. Bir tane en azından dondurma büyüsü lazım da. Buradaki hava patlatıcının üzerine doğru olabilirdi. Ben güveniyorum ya. Genelde ben eleştirince benim tersimi yapıp üçlüyorlar. Ben de çok memnun oluyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi Zeppelin tam orta noktadan atılıyor. Güzel. Oralarda kasırga yok demek ki. Zeppelin aldı başını gidiyor kanka. Çok güzel görünüyor be. 2 klon, bir öfke, birinci görünmezlik geldi. O görünmezlik orayı alır. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Çok güzel görünüyor. Çok güzel be. Belediye kaya saçarın bir tanesini aldık da diğerini de alalım. Diğerini de alalım hemen. Kartal topu zaten gitti. Belediye de gitti. Hadi şu kaya saçara vurun artık. Gel buraya. Oh be, geldiler.
X yayına da vuruyoruz. Abi ne değer aldı be. 6 görünmezliğin 6'sı da çalıştı. Bu 3 yıldız olmazsa bu yani unutun ya, Clash of Clans yok demektir. Ezici bir üstünlükle 3 yıldız geliyor. Haberiniz olsun. Ordusunun çoğu ölmeyecek yani. Öyle böyle değer almadı ya. Son zamanlarda gördüğüm en iyi süper okçu değeriydi. Of, hala süper okçu hayatta lan. Abi bu nasıl bir saldırıydı lan? 1 dakika 20 saniyede üçledi arkadaşlar. 1 dakika 20 saniyede üçledi. Helal olsun be. Arkadaşlar son durum 22'ye 0 olduk. Saldırmadığımız yerler var. Arkadaşlar saldırılarını genelde kullandılar. Saat de geç oldu. Ben de müsaadenizle uyuyayım. Siz de videoya like atın. Kendinize iyi bakın.